Elhamdülillah, yani bu soruyu net cevaplayacak bir örneklik hala tüm güzelliğiyle önümüzde duruyor. Sahabe nesli, ilk Kur'an nesli. Eğer ilk Kur'an nesli olmasaydı bu soruya cevap vermek zor olacaktı. Ya bu nasıl mümkün olacak? Sahabe neslinde bu mümkünse bugün de mümkündür. Onlar da bizim gibi insandı. Bizim aklımıza hangi sorunlar, sıkıntılar geliyorsa onlar da birebir hepsini yaşadılar ama başardılar. Zaten Allah mümkün olmayan bir şey bizden istemiyor ki. Bize teklif etmiyor ki. Önce buradan yaklaşacağız. Bu çağda da bu mümkündür. Kur'an'ın öngördüğü şahsiyetler olma sorunumuz bugün de mümkündür. Fakat sorun nedir? Engel nedir? Kur'an'ı hayatlaştırma önündeki engelleri doğru tespit edeceğiz. Bunlarla ilgili bir ayet okuyacağım. Hadid suresi 16. ayet. Bu ayeti çok önemsiyorum. Ama ayeti çok iyi anlamamız gerekiyor. Ayet şöyle. Estaizu billah. Elem ye'ni lillezine amenu en tahşa kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hak ve la yekunu kellezine utul kitabe min qabl fetale aleyhimul emedu fekaset kulubuhum ve kesirun minhum fasikun. Şimdi bu sure Hadid, dolayısıyla bu ayet medenidir. Ne demek medeni? Medine döneminde nazil olan bir sure, Medine döneminde gelen bir ayettir. Bunu şunun için bağlamını bilirsek, ayetin verdiği uyarıyı da daha iyi anlayabiliriz. Meali şöyle. İman edenler için, yine iman edenlerin bir soruna değinecek. İnkarcılar değil bunlar. İman edenler için Allah'ı anma, ondan inen Kur'an sebebiyle kalplerinin ürpermesi zamanı, vakti daha gelmedi mi? Huşuyla, haşiyetle kalplerinin harekete geçme ve inen hakka tutunma, Allah'ın hükmüne yönelme vakti daha gelmedi mi? İman edenler için. Anlıyoruz ki iman ettiği halde kalbi harekete geçmeyen, hayatı harekete geçmeyen, bedeni harekete geçmeyen Müslümanlar var. Ayet diyor ki, inen hak ile, inen Kur'an ile harekete geçme, kalplerinin böyle bir coşkuyla, bir heyecanla yönelme vakti daha gelmedi mi? Neden bekliyor bu Müslümanlar?
Neden ağırdan alıyorlar? Neden bu Kur'an onları harekete geçirmiyor? İç dünyalarında kıvılcımlar. Neden tutuşmuyorlar bu müminler? Sonra sebebini anlatıyor. Sebebini de diyor ki, sakın o iman edenler önceden kendine kitap verilenler gibi olmasınlar. Yahudi ve Hristiyanların düştüğü hale, düştüğü hastalığa düşmesinler. Peki ne oldu onlara? Yahudi ve Hristiyanlara ne olmuştu? فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدْ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. İslami sorumluluklarla yüzleştikleri zaman فَطَالَ عَلَيْهِمُ, zaman uzadı, kalpler katılaştı. Yani görevlerini ertelediler, zamana yaydılar. İleride yaparız dediler. Ama zamana yaydıkça o işi yapma heyecanını kaybettiler, duyarlılığını yitirdiler, şevkini, aşkını bitirdiler. Vecd kalmadı iş dünyalarında onu yapacak temel manevi dinamiklerini körelttiler. Sonra da fasıklaştılar. Çoğu da fasıklardan. Şimdi bu ayet bize ne öğretiyor? Tam da sizin sorduğunuz soruya cevap içeriyor. Eğer kalbimizi haşyetle, huşuyla, mehafetle, takvayla, ihlasla onarmazsak, güçlendirmezsek, kalbi selimi Kur'an'la diriltmezsek, o kalbe dışarıdan gelen bazı dış etmenler, faktörler bu defa musallat olacak, kalbi işgal edecektir. Buna da kasvet diyoruz. Haşyet yoksa kasvet gelir, gaflet gelir. Huşu gitmişse kalp taşlaşmaya başlamıştır. Kalbi selim olmaktan çıkmıştır. Mühürlü kalpler, hastalıklı kalpler, perdeli kalpler karşımıza çıkacak. Sebep ne? Vaktinde anın vacibini yerine getirmemek. Sorumluluğu hemen gereğini yerine getirmek. İleride yaparım. Diğer bir ismiyle ertelemecilik. Müminlerin kalbini kaybetmesin. Bugün dünyanın en büyük sorunu nedir biliyor musun? Kalpsizlik. Ümmetin de en büyük sorunu kalpsizlik. Kalpsiz bir dünyada yaşıyoruz. Dünyanın aklı büyük. Batı'nın aklı var ama kalbi yok. Batı aklı putlaştırdı ama kalbini kaybetmek pahasına. Doğu'nun kalbi vardı ama Doğu'nun kalbi de paslandı, küflendi, perdelendi. Dolayısıyla Doğu da şu an kalpsizlik şeyine girdi.
Kalpsiz bir dünya ateş topuna döndü, kan gölüne dönüştü. Dünyada savaşlar bir türlü bitmiyor. Çünkü akıl üretti, teknolojiyi üretti, efendime söyleyeyim, alabildiğine teknikler üretti. Ama insanlık kendi sonunu getirmek için hiçbir türlü savaşların için bitmiyor. Çünkü kalpsiz bir dünyada. Aile niye, sorunlar niye de çok? Kalpsiz aileler var şu an. Çıkarını çok iyi biliyor, rahatını çok iyi düşünüyor. Ama devrede kalp olmadığı zaman en iyi imkanlara sahip yine huzurlu değil. Evde bereket yok. Kalplerde ülfet yok, ünsiyet yok. Haşyet olmayınca ünsiyet nasıl olacak? Muhabbet nasıl devam edecek? Fırsatçılık. Bu defa sadizm, narsizm, egoizm, hedonizm devreye girecekti. Kalbi yitirdiğiniz zaman. Dolayısıyla aile sorunun temelinde kalpsizlik var. Cemaatlerin yaşadığı iş sorunun temelinde kalpsizlik var. Hesap kitap, herkes kendini çekiyor. Şunun ayağını kaydırsam önüm açılır. Başarıyı başkasının başarısızlığında aramak gibi bir gaflet beraberinde geliyor. Ve bugün kardeşliğin en büyük sorunu kalp sorunudur. Neden birbirimizi sevemiyoruz? Allah Resulü buyurmuyor. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş sayılmazsınız. Sevmek için kalp lazım. Ama kalp sevgiyi kaldıramıyorsa, kardeşliği kaldıramıyorsa, sen nasıl kalpli olduğunu söyleyebilirsin? İşte bunun için Kur'an-ı Kerim diyor ki Şuara suresinde يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالُ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Yarın mahşer günü Allah'ın huzuruna gittiğinizde Allah diyor ki, biriktirdiğiniz mallar, yetiştirdiğiniz evlatlarınız size fayda sağlamayacak. Sadece kalbi selimle gelenler kurtuluşa erecekler. Nasıl bir kalple Allah'a gideceğiz? Nasıl bir kalple dünyaya, topluma açılım göstereceğiz? Nasıl bir kalple yeni bir medeniyet, yeni bir devlet, yeni bir cemiyet, yeni bir ümmet inşa edeceğiz? Henüz daha bu süreci başlatmadık. İyi hazırlanalım. Bir gün bir yerde söz bana düşerse, mikrofon bana öyle etkili konuşayım ki beni dinleyenler. Beni etkilemeyen bir kitap başkasını etkilemez. Benim ağzımdan da etkilemez. Eğer bu kitap beni tutuşturmuyorsa, benim cümlelerim de başkasını tutuşturmaz. Eğer bu kitap benim yüreğimde bir kıvılcım oluşturmuyorsa, başkasında kıvılcımlar çakmasını bekleyemem. Mesela sahabe çok sure ezberlememişler. Size şöyle bir soru sorsam, sahabede kaç tane hafız var? Söylesem şaşıracaksınız. Bir rivayette sadece 4 hafız var.
Resulullah'tan sonra hafızların sayısı. Hafıza önemsemediğimden değil. Yaşamaktan çok fazla ezberlersek yükümüz daha fazla. Yaşamadığımız şeyi ezberlemek. Çelişiriz diyor ki. Korkuyorlar. 10 ayetten fazla ayeti ezberlemiyorlar. Hele şunun bir hakkını verelim sonra diğerine sıra gelir. Bu nasıl bir hassasiyet? Bu nasıl bir ciddiyet? Bilgimizi, kültürümüzü arttırmak değil, hitabetimizi, edebiyatımızı güzelleştirmek değil. Bu kitapla biz güzelleşeceğiz. Hedef bu olması lazım. Ahlakımız güzelleşecek. Davranışlarımız güzelleşecek. Efendim, ilişki biçimimiz güzelleştiği zaman bu kitap, kerim kitabının hoşluğu, kerim insanlar oluruz. Değerli insanlar oluruz. Bu yönüyle belki Kur'an okuyanların önce Kur'an'a yeniden muhatap olmaları gerekiyor. Kendimize okumalarımızın olması gerekiyor. Onun için dedim ki ya günde bir sayfayla gidelim. Ama o bir sayfa üzerine bir de tefekkürümüz olsun. Kur'an nerede, ben nerede? Hani Muhammed İkbal'in güzel bir sözü var. Allah bu kitabı, özellikle Yasin suresi ile ilgili Muhammed İkbal şöyle diyor. Yasin suresi ölü bir toplumu diriltmek için Allah gönderdi. Ama şimdiki Müslümanlar ölmek üzere olanlar rahat ölsünler diye okuma şeyini diyor getirildi. Bağlamından uzaklaştı. Yine Muhammed İkbal diyor ki bu kitaba iman eden eşkıyalar kitaba iman ettikten sonra yol kesen eşkıyalar bu defa yol gösterici oldular. Aynı insanlar. Ebu Zer Gıfari bir eşkıyaydı, hayduttu. Ama kitaba bir teslim oldu. Ebu Zer yol gösterici oldu. Eşkıyalıktan evliyalığa terfi etti. Dolayısıyla bu kitap bizi nereden nereye taşıyor? Hala bencilliklerimizi atamıyorsak, hala korkaklığımızı, hala işte mala düşkünlüğümüzü, zevke düşkünlüğümüzü değiştirmiyorsa, stokluyoruz. Evimizde koca koca cilt cilt tefsir şeyleri var. Ama evimizin atmosferi niye diye? Evimizde niye bir merhamet rüzgarı esmiyor? Sevgi rüzgarı esmiyor? Neden bir şefkat şeyi tecelli etmiyor? Neden manevi böyle bir rahatlama, ferahlık şey yapmıyoruz? Çünkü Toprağımıza vahiy yağmuru temas etmediği için. Şunu kastediyorum. Allah bizi topraktan yarattı. Fıtrat diye bir tohum ekti. Eğer toprağımızı vahiy yağmuruyla buluşturursak o fıtrat tohumu filizlenecektir. Çiçeklenecektir. İnsan ortaya çıkacaktır. Halife ortaya çıkacaktır. Adil şahitler ortaya çıkacaktır. Peki aslında bu ülkede iklim müsait, toprak müsait, tohum müsait. Ama bu iklimlendirmede biraz sanki sorun, bir eksiklik var. Vahiy yağmurunun daha fazla toprağımıza temas etmesi lazım. Planlarımızı, derslerimizi, sohbetlerimizi ona göre yeniden gözden geçireceğiz. Ve inanın ki çok güzel mesafeler alacağız. Küçük başlangıçlar, başta tekrar söylüyorum. Okuduğum Kur'an bana katkısı nedir, bana etkisi nedir? Beni nereden nereye taşıyor? Sadece kitabın sayfasını açmak yetmiyor. Kendimizi kitaba açmamız lazım. Kalbimizi, zihnimizi, idrakimizi, ruhumuzu kitaba açmamız lazım. Sürekli Kur'an önümüzde açık ama biz açık değiliz ki. Kafamız o kadar gereksiz şeylerle doldurmuşuz. Kalbimiz o kadar şeylerle, adeta kalbimiz bazen çöplüğe dönüşüyor yani. Ne kadar gereksiz sosyal medyada şurada burada şey varsa depo depo şeye yer kalmamış ki. Kitaba yer açmamışız yani. Arada yeni format atmamız gerekiyor.